Türkiye'nin bir numaralı kanalı Number One Türk'ten herkese merhabalar ve bir numara magazin başladı. Hoş geldiniz.
Merhaba, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? Keyfin nasıl?
Teşekkür ederim. Sen?
Ben de iyiyim. Çok güzelsin gene.
Sen de çok güzelsin. Pembeler pembeler. Ben de mavi.
Sen de maviler. Tam bebek mavisi, bebek pembesi. O şekilde çıkmışız. Peki güzel ve keyifli bir hafta olmasını dileyerek başlayalım dilerseniz programımıza.
Evet.
Hemen ilk videomuzu izleyelim. Arkasından yorumlarımız gelsin bakalım.
Kerem'den Hande itirafı. Kerem Bürsin Ezgi Mola'nın YouTube kanalına konuk oldu. Rol arkadaşı Hande Erçel'e övgüler yağdırdı. Ezgi Mola'nın "Hande çok tatlı bir kız değil mi?" sorusuna Kerem Bürsin, "Hande müthiş bir insan. Gerçekten acayip motive edici biri. Seni ve ekibi motive ediyor. Asla söylenmiyor. Benden çok daha fazla çalışıyor. Herkesle çok iyi anlaşıyor. O konuda kendimi çok şanslı hissediyorum. Hande'de sıfır ego var. Gerçekten dürüst olacağımı hiç beklemezdim. Dedim ki bakalım neyle karşılaşacağız. Ben de şok oldum. Bu çok güzel bir şey."
Evet, Kerem Bürsin, Ezgi Mola'nın programına katılmış.
Evet. O programı ben çok tuttum ya.
Çok keyifli ve eğlenceli geçiyor.
Arabada böyle giderken güzel bir sohbet halindeler.
Evet.
Kerem'den de bayağı samimi itiraflar almış ağzından.
Evet. Çok da güzel, arkadaşı hakkında güzel şeyler.
Hande demiş müthiş bir insan.
Evet.
Gerçekten çok motive edici. Herkese yardım ediyor. Ekipte asla kapris yapmıyor.
Bu çok önemli biliyor musun? Yani dizilerde, setlerde muhakkak insanların hakikaten ılımlı olması gerekiyor. Çünkü bütün gün sabahın köründe başlayıp gecenin sabah ışık aydınlanana kadar, gün doğana kadar çalışıyorlar biliyorsun. Ve bu yoğun tempoda hakikaten herkesin agresif olması, stresli olması ya da bir şekilde egolu olması sete yansıyor. Çok kötü bir ekip oluyor, ekip çalışması oluyor. Demek ki Hande'de böyle bir ego yok.
Ego yok. Bir de demiş ki ben çok şaşırdım yani şok oldum. Bu çok güzel bir şey demiş. Yani övmüş partnerini. Zaten beklenen de buydu.
Bayağı ölmüş. Evet.
Şaşırmadım. Ama hala aşk var mı yok mu tam bir netlik kazanmış değil.
Muamma. <laughs>
Yani muamma işte dizi izlensin diye yapılıyor bu ya.
Tabii bir reyting mücadelesi var.
Artık %90 eminim PR olduğuna ama belki de takılıyorlardır.
Olabilir. Zaman içerisinde zaten takılıyorlarsa da, aşk varsa da yoksa da ortaya çıkacak. Çünkü nereye kadar saklayacaklar yani.
Çok da böyle konuşacağım bir şey değil. Ezgi Mola'yı daha çok konuşmayı tercih ederim.
<laughs> Evet, çok seviyorum ben de.
O programı ben beğendim. Bu arada herkes böyle programlar yapıyor. Farkında mısın? Armağan Çağlayan da başı çekenlerden.
Arabada, araba içerisinde.
Yok, araba içerisinde değil. Araba içerisinde olanı zaten biliyoruz. Yıllardır zaman zaman herkes yaptı.
Hı hı.
Yarışma programlarının içerisinde de vardı bu arabaya konuk alma biliyorsun.
Hı hı. Hayır, neyi, herkes nasıl program yapıyor onu anlayamadım.
Ona
Onu söyle.
ya Armağan Çağlayan da yapıyor ya mesela YouTube kanalında kendine özgü kanalında bir takım bir şeyler paylaşıyor.
Ha, YouTube kanalında, tamam, evet. Yani dobra dobra bir de YouTube üzerinden her şeyi sorabiliyorsun biliyorsun.
Aha.
Böyle bir rahatlığı var.
Tabii daha rahat olması hasebiyle.
Kesinlikle sansür yok, işte RTÜK yok vesaire. Çok rahat konuşulduğu için.
Yo, oralara da artık el atıyorlar.
Ama o kadar sıkı değil yani. Rahat ha, atacaklar.
Atacaklar yani, daha doğrusu daha sıkı sıkıya bir şeyler gelecek.
Şu anda çok rahatlar.
Bakalım hayırlısı olsun diyorum. Beğendim ben o programı ya.
Evet, güzel bir program. Peki
Yine kafaları karıştıran bir mesele var burada.
ne var? Serdar Ortaç.
Serdar Ortaç ve sevgilisini ayrı düşüren bir konuşma var yani.
Konuşma olmuş. Bir diyalog geçmiş yani.
Ama bence Serdar haklı diyorum. İzleyelim.
Serdar Ortaç ve sevgilisini ayrı düşüren soru. Serdar Ortaç geçtiğimiz akşam Bebek'te bir mekanda sahne aldı. Mekana sevgilisi Seçil Gür'le gelen Ortaç sahne öncesi muhabirlerin sorularını cevapladı. Muhabirlerin Seçil Hanım, Serdar Bey evlenme teklifi eder misiniz sorusu Seçil Gür ve Serdar Ortaç'ı ayrı düşürdü. Seçil Gür, kadın erkeğe evlenme teklifi edebilir, neden etmesin ama ben etmem dedi. Ortaç ise kadın erkeğe evlenme teklifi edebilir mi? Kadın etmez. Olmaz çünkü işin büyüsü kaçar. Erkek gelir, çiçeğini yüzüğünü getirir, diz çöker ve teklif eder. Şimdiki evlilikler evleniyor, doğuruyor ve boşanıyor. Öyle olacaksa olmasın, bir ömür olacaksa olsun evlilik şeklinde konuştu.
Evet, Serdar Ortaç ve sevgilisi karşılaşmışlar işte gazetecilerle. Klasik gazetecilerin soruları vardır biliyorsunuz. Hemen sormuşlar, acaba evlenmeyi düşünüyor musunuz? Evlenme teklif eder misiniz Serdar Ortaç'a diye. Şimdi Seçil Gürdü galiba, değil mi hanımefendim?
Seçil Gür şey demiş, yani kadın da evlenme teklifi edebilir demiş.
Ha, edebilir, çok normal, evet.
Serdar da demiş ki yok öyle bir şey, bu işin büyüsü bozulur, erkek bu işi yapmalıdır demiş.
Hı hı.
Ben de aynı kanaatteyim.
Kesinlikle.
Erkek yapmalıdır bunu. Ya biz kadınlar bak dikkat et.
Ama ne olabilir biliyor musun?
Çok sevdiğimizi ya da çok istediğimizi belli ettiğimiz zaman gerçekten o ilişkinin büyüsü bozuluyor.
Bozuluyor diyorsun.
Yani kadın her zaman
Ama şöyle bir şey olabilir. Çok iyi anlaşan bir çift, işte aradan bir iki sene geçmiş. Ya kadın bir şeyle, şakayla karışık ya da artık ciddi bilemiyorum. Ya biz artık evlensek mi, ne kadar güzel gidiyor her şey falan diyebilir yani. Bence olabilir, neden olmasın?
ben yine de katılmıyorum. Şakayla karışık bile olsa erkek kendini baskı içerisinde hissediyor.
Ha, bana sorsan ben istemem.
Evlilik konusu dahi açılsa erkek kendini baskı içerisinde istiyor.
Kaçıyor değil mi?
Kaçıyor. O yüzden kadının kesinlikle böyle bir şey söylememesi icap ediyor bence. Ben asla böyle bir serzenişte ya da böyle bir sevinçle de bile olsa ağzımdan böyle bir şeyi çıkartmam, söylemem.
Zaten evlenmek isteyen erkek bunu hemen dile getirir.
Hayatım 6 ay, 6 ay, bir sene içerisinde muhakkak karar veriyor ve hayata geçiriyor erkek isterse eğer.
Kaybetmemek adına. Evet. Evet, kesinlikle.
İstemiyorsa da zaten uzatmaları oynuyor. Ondan sonra bir son dakika golüyle <laughs> ilişki sonlanmış oluyor.
Bitiyor.
Bunu hepimiz yaşadık, gördük.
Evet.
Tecrübelerim hasebiyle de söylüyorum. Çok uzayan ilişkileri de ben çok sevmiyorum. Yani Seçil Gür birazcık şey yapıyor kendince.
Yok, laçkalaşıyor zaten.
Bak işte kadın da edebilir o marjinal görüntüsüyle hani düşüncelerinde müsamma etmeye çalışmış ama
Ama orada demiş ki kadın da edebilir ama ben etmem demiş. Yani kendi fikrini de söylüyor tabii ki.
ne münasebet ya. Kesinlikle ediyordur. Bence çok böyle dominant gibi de geliyor bana ilişkide o kadın.
Biraz dominant bir karakter zaten o.
Yani öyle geliyor. Bence o evlenelim deyip diretip evlenir de yani. Ama Serdar o topa girer mi?
Evlenebilir, olabilir.
Tabii ki girmez. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer.
Ben hala eski karısına, eşine aşık olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki öyle çıkıyor sahneye, en son sahneye çıktı biliyorsun.
Evet.
İşte anneciği oradaydı, işte bir arkadaşları çevresi oradaydı. İşte gelini de burada falan dedi annesine bakarak. Ama orada büyük bir gönderme olduğu kanaatindeyim ben. Hala da aklı Chloe'de.
Ama Chloe kesinlikle düşünmüyor artık bence.
Üzüldü ya. Üzüldü ya.
Çok üzüldü tabii canım.
Çok üzüldü.
Bazı ilişkiler böyle.
Chloe şey yapsın, Süreyya Yalçın'ın malikanesinde güzelce partiler yapsın, eğlensin. Motor kazası yaptım diye biliyorsun aylarca gelmemişti Serdar'ın yanına.
Evet evet, gelmemişti.
Yani bir de böyle bir şey var ya.
Bir de kaçma durumu var bence, bir söz konusu. Yani çünkü ben Serdar Ortaç'ın ondan kolay kolay vazgeçmediğini ve hatta belki arayıp bir şekilde hani baskı uyguladığını düşünüyorum. Hani geri dön bana vesaire gibi. İçimden geçen bu yani.
Yo, hiç sanmıyorum öyle bir şey olduğunu. Çünkü Serdar Ortaç şu anda nafakasını bile ödemesi gereken o tazminatı bile mesela parça parça ödüyor şu anda.
Olabilir yani. Durumundan dolayı.
Bir para diyaloğu da var. Aralarında böyle bir baskı söz konusu olsa o kızcağız o parayı istemez ve talep etmez. Şöyle de yapıyor olabilir. Serdar'ı oyalıyor da olabilir o parayı alabilir.
Ha, o da olabilir.
<laughs>
Hem bir varsayımlar tabii bunlar.
Yani bence kadın biliyor, kadın mahlukatı biliyorsun fettandır biraz yani.
Vallahi kadınlar zordur evet ve korkunçtur.
Yani Chloe de öyle bence. Ama iyi oldu ya ayrılmaları.
Hayırlısı diyelim ya. Her hiçbir şey için iyi oldu demek gelmiyor içimden ama doğrusu buysa olmalı yani.
Yo, bazen bak bazen bazı şeylerin bitmesi gerekir. Yani şimdi kolun kangren oldu mu kesmeyeceksin mi?
Tabii keseceksin, o ayrı.
Yani kesmezsen ne olur?
Evet.
Ölürsün yani.
Evet, olmaz.
Şimdi kol kangrense keseceksin. Bu kadar. Şeriatın kestiği parmak da acımaz derler. İyi de oldu, isabet oldu. Serdar Ortaç kendine geldi diyorum.
Ve devam ediyorum.
Ve kadın erkeğe evlenme teklifi etmez diyorum. Bunu da bu yeni Z kuşağı, Y kuşağı, işte X kuşağı, bilmem ne kuşağı neyse artık bunları örnek almasınlar.
Noktayı da koyuyorum diyorsun. Neyse artık. <laughs>
Her zaman kadın kadınlığını yaşaması icap eder.
Yani kadın olduğunu hissetmek güzel bir şey tabii ki.
Kadınlık sanatı da bunu gerektirir diyorum.
Ve devam ediyorum.
Evet.
<laughs> Pekala, bir videomuz var, dilerseniz hemen izleyelim. Bakalım Merve Hanım'ın müjdesi neymiş?
Merve Özbey'den müjdeli haber. Bebek geliyor. Ünlü şarkıcı Merve Özbey'in hamile olduğu haberi magazin gündemine bomba gibi düştü. Şarkıcı Merve Özbey, iş insanı Kenan Koçak ile geçtiğimiz Şubat ayında evlenmişti. Yaklaşık 7 ay önce Kenan Koçak'la nikah masasına oturan Merve Özbey'den bebek müjdesi geldi. Her fırsatta anne olmak istediğini söyleyen Özbey, 3 aylık hamile. Merve Özbey bir süre önce bir takipçisinin ne zaman çocuk yapacaksınız sorusuna tepki göstererek kim ne haklı benim yatak odamı sorabiliyor. Yatak odası insanın mahrem yeridir. Biz hangi ara seninle samimi olduk da sen bana bunu soruyorsun? Maalesef sosyal medyada böyle sorular geliyor. Çok ayıp demişti.
Evet, Merve Özbey'den bahsediyoruz. Evlendi. Çok da güzel bir evliliği var. Bir iş adamıyla evlenmişti kendisi. Yaklaşık bir sene olacak herhalde ve bebek müjdesini vermişti. Yaklaşık 3 aylık hamileymiş kendisi.
Çok güzel maşallah diyorum.
Evet, bence de.
Ama bayağı bir çıkışları oldu. Evlenirken biliyorsun bir talihsiz bir kaza geçirdi.
Ay evet.
Evliliğinin erteleneceği tevatürler arasındaydı. Daha sonra pandemi başında bir muhabir galiba ya da bir konu açılmıştı çocukla ilgili. Bu da böyle bir sert bir çıkış yapmıştı.
Hı hı.
Ya bana kimse soramaz niye çocuğun yok, neden çocuğun olmuyor ya da ne zaman çocuk gibi sorular soramazlar.
Evet, bu kadar samimi olamazsınız benimle.
Benim yatak odamı kimse bana soramaz gibisinden bir çıkışta bulunmuştu ama şu an 3 aylık hamile olduğu söyleniyor.
Evet. Kendisi evet söylemiş, paylaşmış.
Ama o söylediği tarihler de bak o tarihleri gösteriyor.
Evet, demek ki hamile.
Bunları konuştuğunda o tarihleri gösteriyor. Böyle de bir durum söz konusu. Bunu biz konuşmuştuk burada.
Ya sonuçta evli, mutlu, şimdi de çocuklu olacak yani.
Evet.
İnşallah çok mutlu olsun.
Ne diyelim, Allah nazarlardan saklasın diyelim. Bu arada Merve Özbey, yani şarkılarını ben çok seviyorum ama sanki hamile kalmadan öncesinde de bir kilo almaya başladı Merve Özbey.
Amin. Hı hı. Evet, biraz balık etli olmaya başladı.
Daha önce ilk çıktığında biliyorsun incecik bir kızcağızdı.
Aynen öyle ki yüzü çok güzel gerçekten Merve Özbey'in.
Şimdi evet.
Biraz belki de dikkat etmek gerekiyor.
Sesini de ben çok beğeniyorum.
Hani hep sahnede olduğu için, göz önünde olduğu için, ekranda olduğu için. Biraz hani biz de nasıl böyle yiyoruz yiyoruz ama eyvah falan diyoruz. Biraz dikkat etmek gerekiyor hakikaten ama yine de çok güzel bir hanımefendi. Ama bundan sonra zaten kilolarını saklayacağı, kamufle edeceği bir durum var. Artık bebek beklediği için biraz daha kilolu olacak.
Yo, bence bir kadının en büyük lüksü o ya. Hamileyken bence çok rahat bir şekilde insanlar kilo alıp böyle güzelce rahat rahat gezebiliyorlar. Bence ben onu lüks olarak adlandırıyorum. Çünkü ikinci bir parça taşıyorsun karnında.
Güzel bir şey ya. Aynen.
İstediğini yapmakta özgürsün. Tabii ki çok şeker ya da tuz olayına girmeden.
Tüketmemek gerekiyor.
Yani çok dikkat etmek gerekiyor. Onlar sonra
Ya formunu koruyarak hamileliğini idare edebilir.
ya işte çok form korumaya da ben karşıyım. Yani biraz o lüksü yaşamamız lazım ya.
Ama sonrası çok zor veriliyor kilolar, biliyorsun değil mi?
Yani 2 sene zaten veremiyorsun. Emzirmekle mükellefiz yani.
Ama işte bu sahne aldığı için Merve Hanım, o yüzden bir hem annelik hem böyle koşuşturma.
<laughs> Valla ben ne bileyim, ben daha başka düşündüğüm için her zaman her şeyin doğalından yana olduğum için yani yaşanması gereken sürecin yaşanması gerektiği kanaatindeyim. Dikkat etmek tabii ki önemli ama biraz da keyfini...
Yani kilo alıyorsa vermesin diyorsun.
Hayır hayır, tabii ki versin ama biraz da keyfini çıkartmak gerekiyor diye düşünüyorum yani.
<laughs> Yaşasın. Güzel bir anne olacaktır. Mutluluklar diliyoruz kendisine. Bir başka haberimize geçiyoruz. Dilerseniz hemen videosunu izleyelim. Arkasından buradayız.
Mazhar Alonso'nun eşinden ilginç çıkış. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan ve gündelik hayatına dair dikkat çekici paylaşımlarda bulunan Biricik Suden, son zamanlarda spor salonlarında geçirdiği vakitlere dair de paylaşımlarda bulunmaya başladı. Paylaştığı fotoğraflarda yoğun spor temposunun karşılığını fazlasıyla aldığı görülen Biricik Suden, yeni görüntüsüyle mutlu olsa da yapılan bazı yorumlardan hoşnut olmadığını son paylaşım ile gösterdi. Erkeksi bir görüntüye sahip olduğu yönünde eleştirilere tepki gösteren Suden şunları yazdı. Yağlı, göbekli, sarkmış göğüslü adamların bana o kaslarla erkek gibi olmuşsun demeleri sadece vücutlarının değil kafalarının da çalışmadığının göstergesi.
Erkek benim gibi oluyorsa sizin cinsiyetiniz nedir açıklayın lütfen.
Evet, Mazhar Alanson ve eşi Biricik Suden, değil mi?
Evet.
Yanlış olmasın.
İlginç bir açıklama. <laughs>
Evet, gerçekten ilginç bir açıklama. Bu arada çok uzun süredir evliler. Yani herhalde 18 yıl olmuş mudur bilmiyorum valla.
Evet.
Değil mi? O kadar olmuştur diye düşünüyorum.
Çok da güzel bir şarkı yapmıştı Mazhar Alanson biliyorsun eşine.
Evet, yani çok güzeldi ve ben inan bu kadar uzun süreceğini düşünmemiştim. Yani sosyetik bir güzeldi biliyorsun Biricik Suden. Çok da alımlı, çok değişik bir hanımefendidir. Ama bu ilişkinin bu kadar uzun sürebileceği aklıma gelmemişti. Ne kadar güzel. Yıllar geçti hala beraberler. Demek ki çok iyi anlaşıyorlar.
Ya ruh eşi olmak böyle bir şey belki de.
Evet, kesinlikle.
Yani 18 senedir beraberler değil mi?
Kopamıyorsun, anladın mı yani? Öyle 18 mi? Ya o kadardır yani.
Yani
Çok oldu biliyorum.
çok olduysa ama şöyle de bir ters köşe var. Bak Sertab Erener'le Demir Demirkan da 18 yıldan sonra ayrıldılar.
Ayrıldılar.
Yani biz de onları ruh eşi gibi düşünürken, ruh eşi olarak düşünürken ani bir çıkışla ayrılıp hemen akabinde evlendi biliyorsun her ikisi de.
Ona bakarsan daha kimler kimler ayrıldı. Hı hı. Evet. Yok, Levent Yüksel bayağı bir zaman sonra evlendi.
Yani Levent Yüksel değil, Demir Demirkan'ı söylüyorum.
Her ikisi de dedin ya. Ha evet, Demir Demirkan evlendi.
Demir Demirkan hatta çocukluk aşkına döndü. Sertab da kendinden yaşça küçük bir beyefendiyle evlendi.
Hala evli, evet.
Halen de evli. Bunlar da çok uzun süredir birlikteler ama buradaki olay çok ilginç. Yani işte bu kadar çok kas yapıyorsun, erkek gibi olmuşsun diyenlere demiş. Ben şöyle söylemek istiyorum.
O zaman da öyleydi ama biliyorsun Biricik Suden. Yani bundan 18 yıl önce de çok kaslıydı.
Ben demiş şöyle bir şey söylemek istiyorum demiş. Erkek gibi oluyorsa hani siz de göbeklisiniz, memeleriniz sarkıyor.
Kadın gibi mi oluyorsunuz?
Hani siz ne oluyorsunuz demeye getirmiş. Bence de haklı bir serzeniş. Çok saçma buluyorum ben ya.
Kesinlikle. Bir de benim...
İşte mesela bu erkek gibi tanımı var. İşte erkeğe de işte kız gibi gülme, kız gibi ağlama. Ben bu terimleri, böyle cinsiyetçi yorumları çok fazla sevmiyorum.
Evet.
Yani ötekileştirmeyi sevmiyorum.
Ya bir de kişi ne istiyorsa öyle olur yani, değil mi?
Aynen öyle. Kız gibi ağlama, kız gibi gülme, işte erkek gibi olmuşsun, erkek gibi kasların. Bunlar çok çirkin şeyler. Bence çok doğru orantıda bir cevap vermiş ve dalga geçmiş diyorum.
Bir de şimdi Biricik Suden'in yaşı da oldukça fazladır yani. 55'in üstündedir diye düşünüyorum hatırladığım kadarıyla.
Hı hı.
Belki daha da fazla olabilir. Doğal olarak artık yaş aldıkça insanın vücudunda sarkmalar meydana gelir. Niye estetik olsun ki? Estetik olmak adına spor yaparak kaslarını dinç tutuyor yani. Çok mantıklı.
Evet, erkek gibi terimini de, erkek gibi terimini, kız gibi terimini de ben çok doğru bulmuyorum.
Sıkılaşıyor yani.
Artık şu terimlerden ve seksist yorumlardan, cinsiyetçi yorumlardan lütfen bir an önce kurtulalım.
Evet, hoş olmamış.
En nefret ettiğim şey biliyor musun?
Evet, hoş değil gerçekten.
Yani çok çirkin söylemler bunlar. Çok da güzel kapak bir açıklama yapmış. Kendisini tebrik ediyorum. Her zaman da spor yapsın bence.
Evet, kesinlikle o kaslar yumuşamasın yani.
<laughs> İnsan çok güzel, çok güzel medite oluyor spor yapınca. Ben de yapıyorum ama işte zaman zaman.
Kesinlikle. Vallahi yapamıyorum ama yapanlara çok imreniyorum, ne yalan söyleyeyim.
<laughs> Ya bak yine bir evlilik haberi var.
Ay evet, dilerseniz hemen izleyelim, arkasından ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaksınız.
Ünlü çift sessiz sedasız dünya evine girdi. Uzun zamandır aşk yaşayan 46 yaşındaki Cansel Elçin ve 29 yaşındaki Zeynep Tuğçe Bayat sessiz sedasız nikah masasına oturdu. İkili aile yakınlarının katıldığı bir törenle evlendi. Çift pandemi sebebiyle aile yakınları ve dostlarının katıldığı bir törenle nikah masasına oturan Cansel Elçin ve Zeynep Tuğçe Bayat en mutlu günlerinin fotoğraflarını sosyal medyadan paylaştı.
Evet, bir ünlü çift daha efendim, Cansel Elçin ve 29 yaşındaki Zeynep Tuğçe Bayat'tan bahsediyoruz. Evlenmişler sessiz sedasız. Cansel Elçin'in birçok dizisi vardı. Çok keyifli izlediğimiz dizileri vardı gerçekten ama ben yıldızının çok çok böyle parlamadığını hissediyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Çünkü o kadar çok muadili var ki o tiplerin.
Var tabii, evet.
O tiplerin o kadar çok muadili var ki gözümüzde büyüttüğümüz tiplerin de muadili çok. Sokağa çıksanız onlardan milyonlarca var. Ama alıyorlar böyle işte o yapımcılar, işte yönetmenler, işte dizinin o PR bölümü.
Ya gene
Bunları alıyorlar, tepeye çıkartıyorlar böyle.
gençken iyiydi de şimdi yaş aldıkça o arada da parlayamadı. Yaşı da birden geçti. Hakikaten kötü oldu yani. Kötü bir döneme denk geldi, öyle söyleyeyim. Pandemi gibi.
Ama gerçekten bu anlamda liyakata rivayet edilsin diyorum. Çok hak etmeyen insanların balon gibi şişirilip bir yerlere konduğu kanaatindeyim ben. Mesela Hande Erçel. Tamam, güzel bir kızcağız. Başarılı oyuncu diyebiliriz.
Hı hı.
Güzel kişilerle oynadı ama mesela en çok güldüren kadın ödülüne layık görüldü biliyorsun.
Ya evet ya, o beni çok şaşırtmıştı.
Demet Akbağ'da bir çıkış yaptı. Dedi ki bir ara bizi güldürmüştür dedi mesela. Yani işte buna benzer olaylar diyorum. Çok böyle şişirildiğini düşünüyorum. Bu da onlardan bir tanesi olamadı.
Yani eğer bir dizide komedi oynadıysan hemen en çok çıkış yapan, güldüren sanatçı falan diye böyle bir...
Olamadı. Ama öyle bir dizide rol almadı ki hiç o.
Evet, almadı işte.
Yani hiç almadı. İlk Güneş'in Kızları'yla tanıdık biz Hande Erçel'i. Orada da zaten kopuk bir ailenin kızını oynuyordu. Annenin yaptığı ikinci evlilik.
Aynen.
İşte o beyefendinin çocuklarıyla arasındaki olan ilişkileri izlemiştik.
Hı hı.
Sonra bir aşk doğuyor falan filan. Yani biz hiç gülmedik Hande Erçel'i izlerken. Yani bu anlamda liyakat demek istiyorum.
Aslında orada şey mesela daha önceden biliniyorsa sana böyle bir ödül vereceğiz diye ben alamam o ödülü falan demesi lazım değil mi insanın? <laughs> Gerçekten. Yani ben hak etmiyorum.
Ama boy göstermek de önemli yani şimdi o kırmızı halının üstünde o elbiselerle.
İşte aynen öyle. Neyse verin bari diyerek.
Ama güzel bir kızcağız diyorum. İnşallah bunlar baksana yani sessiz sedasız evlenmiş ama sence hamile mi? Bir anda böyle evlenmeleri, işte pandemi süreci geçti.
Yani olabilir.
Tamam.
Şöyle düşünüyorum ben, hamileyse bile eğer evlendiyse sorun yok yani.
Çünkü artık biliyorsun insanlar birbirlerine evlenme teklifi etmeden işte çocuk sahibi olup bir anda evlenebiliyorlar.
Sonuçta o evlenmiş, aile olmuş.
Demin Seçil Gür'ün de işte yaptığı gaf gibi. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bir kadın erkeğe evlenme teklifi etmemeli efendim. Kadınlık sanatı böyle bir şey değil. Biz her zaman ağır olmalıyız ya.
Ya bizim ya kadınlığımızın hakkını vermemiz gerekiyor.
Diyorsun. Ya kişiye göre de değişiyor bazı şeyler.
Eğer naz yapmıyorsanız, kapris yapmıyorsanız, cilve yapmıyorsanız gerçek bir kadın değilsinizdir. Aslında kadın değilsinizdir demek istemiyorum. Kadınlığınızı yaşamıyorsunuzdur demek istiyorum. Ne diyelim, Allah mesut bahtiyar etsin bu çiftimizi de.
Evet.
İnşallah istediği parlamayı da yaşar mı sence?
Dileriz mutlu olsunlar. Artık bu yaştan sonra biraz zor gibi geliyor ama işte bir şey de diyemiyorum.
Yani kuş öldü baby. <laughs>
Bilemiyorum. Efendim biz haberlerimizle programımızın sonuna geldik. Tekrar sizlerle beraber olacağız tabii. Yarın bizi tekrar izlemeyi unutmayın, olur mu? Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşçakalın.